Merhabalar, bugün sizlerle hazırlamış olduğum bir tarifi daha paylaşmak istiyorum. Öğlenleyin arkadaşım geldi. Hemen çayı ocağa attım. Çay kaynarken ben de birkaç bir şey hazırladım. Bu tarif de onlardan birisi, sizlerle de fikir olsun diye paylaşmak istiyorum. 200 gram pırasayı ince olacak şekilde doğruyorum. Pırasa doğrandı. Bir tane de havuç. Hem tarife renk hem de lezzet verecek. Bir tane de patates. Lezzetini çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif oldu. Daha önce deneyenler bilirler zaten lezzetini. Patatesi de aynı havuç gibi doğruyorum ince bir şekilde. Kase içerisine bir tane yumurta kırdım. Bir çay bardağı yoğurt ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Malzemeleri çırpıp doğramış olduğum pırasayı aldım kabın içerisine. Havuç, patates, bir su bardağı mısır unu, bir paket kabartma tozu, karabiber, pul biber, tuz ekledim. Dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz kendi damak tadınıza göre. Tüm lezzetleri birbirine karıştırıyorum. Hem mısır ekmeği gibi o mısır kokusunun o lezzetini alacağınız içerisindeki sebzelerle çok daha güzel bir tarif tüketeceksiniz. Tepsi içerisine aldım. 180 dereceli fırında yaklaşık 35 dakika pişirdim. 35 dakika sonunda dinlendirdim. Soğutup dilimlere ayırdım. Mis gibi mısır ekmeği kokusu, içerisindeki sebzelerin lezzeti harika oldu. Dilimledim. Afiyetle yedik arkadaşımla. Umuyorum ki sizler de tarifi beğendiniz ve hazırladığınızda yorumlarda fikirlerinizi belirtirsiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.